Hepinize merhabalar. Ben BlueSoul Çeviri ekibinden Fatalem. Bugün sizlere Deltarune kurulumu ve aynı zamanda Türkçe Yama kurulumu videosu hazırlıyorum. Öncelikle BlueSoul Çeviri ekibinin sitesine giriyoruz. En üstte çıkan BlueSoul Çeviri Ekibi, Bağımsız Çeviri Ekibi yazısına tıklıyorum. Buradan girip Deltarune Bölüm 1 Türkçe Yama'ya basıyorum. Buradan yavaş yavaş aşağıya iniyoruz. Burada yazılar var. Okuyabilirsiniz. Yamayı hazırlayanlar buradan emeği geçen bizlerin de isimlerini görebilirsiniz. Buradan tabii ki de çevirilerimizden anında haberdar olmak için izin vere tıklıyoruz. Oradan aşağıya iniyoruz. İndirme linklerine en üstte Windows için yükleyici oyun ve yamaya basacağız öncelikle. Çünkü sıfırdan kuracağız biz oyunuzu. Yani bilgisayarımızda oyun yokmuş gibi baştan kuracağız. Alttaki ise sadece yama linki ise oyunu olmayan fakat Türkçe yama kurmak isteyenler için uygundur. Biz şimdi en üstteki Windows için yükleyici oyun ve yama 62 MB'a tıklıyoruz. Burada reklam var. Çarpıya basıyoruz. Tabii ki çarpıya basabilirsem. Oradan sonra iki kere dur birini iptal edeyim. Biri inmeye başlıyor. İndikten sonra masa üstüne atacağız. Oradan da kurulumumuzu gerçekleştireceğiz. Tabii yüklenirken biraz bekliyoruz. Tamamdır. Masa üstüne sürüklüyorum ki kurulumu daha kolay gerçekleştireyim. Çift tıklıyorum. Burada bir tane hata çıkacak. Buradan ek bilgiye basıp yine de çalıştıra basıyoruz. Klasik bir Smart Screen problemi bizi pek alakadar etmiyor. Buradan evet'e tıklıyorum tekrardan. Ve kurulum sayfamız önümüze geliyor. Deltarune Türkçe yükleyicisine hoş geldiniz. Uyarıya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bilgisayarınızda Visual C++ 2015-2019'un yüklü olması gerekiyor. Muhtemelen yüklüdür ama bir problem çıkıyorsa bundan kaynaklı olabilir. Eğer eski sürüm bir Türkçe yamanız varsa onu da kaldırmanız daha doğru olacaktır. Yoksa hata verebilir. İleri tuşuna basıyorum. Burada şartlarımız var. Discord davet linkimiz var. Discord kanalımıza davetlisiniz arkadaşlar. Discord kanalımıza gelip ekip üyelerimizle konuşabilirsiniz veya kendi aranızda muhabbet edebilirsiniz. Tabii ki daha birçok çevirimize de ulaşabilirsiniz. Yukarıdaki yazan şartları okuyorum, kabul ediyorum ve ileri diyorum. Buradan C Program Files'ıma benim bu oyunu yüklüyor.
Çok hızlı bir şekilde yüklenecektir. Muhtemelen çünkü boyutu az bir oyundur. Bu kadar. Deltarune Türkçe bilgisayarımıza yüklendi. Hatta Deltarune'de kendisi de yüklenmiş oldu. Kapatıyorum ve oyunu başlat diyorum. Bağlantı. Orada mısın? Orada <laughs> da mısın? Deltarune'de oynamayalı bayağı oldu ya. Biz bağlandık mı? Hızlıca geçemiyorum değil mi? Neyse tamam. Oyuna dalmayalım şimdi. Oyunu kapatacağım. F4 müydü? Unuttuk biz de ya. Yok, direkt çarpıya basayım ama. <laughs> Şimdi geri geleyim. Buradan Windows için yamaya bastığımız zaman da yama linki inecek. Bu yama linkini yine masa üstüne sürüklüyorum. Buraya klasörü ayıkla diyeceğim. İçeriğine bir bakalım. Burada lang dosyamız var. Bir de mus dosyası var. Tabii bakacağım hepsine. Yine Discord davet linkimiz. Şimdi burada işte Deltarune'ümüz kurulu diyelim ve manuel olarak yükleyeceğiz biz yamamızı. Deltarune Türkçe'ye sağ tıklayıp özelliklerden dosya konumunu aç diyorum. Dosya konumumuzu açtığımız zaman dosya konumunu böyle bir sayfa karşımıza gelecek. Buradaki datawin dosyasını sürükleyip bırakıyorum. Buradan hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Devam diyorum. Ve datawin dosyamız değişmiş oluyor. Tabii ki önce yedeğini alabilirsiniz. Yani yedek almak kimsenin gözü çıkmaz yedek almaktan. Her ihtimale karşı yedek almayı unutmuyoruz. Sonra mus kısmında unutma dosyamız var. Bunu da alıp buraya sürükleyeceğiz. Sürükleyip bırakıyoruz ve hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Devam diyoruz. Ve böylece sağlamasını da yapmış oluyoruz. Tabii ki farklı bir kaçırdığımız bir detay var mı diye yine de bir bakayım. Hayır, yok. Aynı zamanda Android için de yükleyebiliyorsunuz. Linux için de yükleyebiliyorsunuz. Onların da yama talimatları videosuna ulaşmak için kanalımızdaki diğer videolara bakabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızı takip etmeyi ve çevirilerimizi güncel olarak haber almak istiyorsanız Discord kanalımızı ve sitemizde takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.